Ee, benim videoların altına abuk sapuk apır sapır yorumlar yazmaya başladınız. Art of War üç videosunun altına bir tane pezevengin teki kalkmış. Top var, top var üç. Ne, ne top var mı? Öyle bir siktir boktan bir oyun var. Ee, onu oyna da oyun görsün gözün gibi saçma sapan e, yorumlar yazıyor. Bir tane piçin teki. Neyse. Yavrum bak, Art of War üçü beğenmeyen kanalımdan siktir olup gitsin. Bak, kanalımdan siktir olup gitsin. Ya hatta Art of War üçü beğenip de başka bir oyunu da ciddiye alarak oynayan, Art of War üç dışında başka bir oyunu Art of War üç kadar, bak Art of War üçten daha fazla demiyorum. Geç onu. Art of War üç kadar bile ciddiye alan birisi varsa gene kanalımdan siktir olup gitsin. Art of War üç için bizim için top top yani Nirvana bitti. Eğer o oyun, yani bu Art of War üç şu gördüğünüz oyundan daha fazla ciddiye ya da bunun kadar ciddiye aldığınız başka bir oyun varsa kanalımdan gene siktir olup gidin. Şimdi benim fanlık derecemi ya da e, bu oyuna ne kadar çok e, kafayı taktığımı bilenler bilir. Apır sapır yorumlar yazmayın. Sinir oluyorum zaten. Hani yorumlara kapatacağım. Bütün videolarım en sonunda o olacak. Saçma sapan ya lan, önerdiği oyun da şey top var la. Çoluk çocuk çelik çomak oyunu amına koyayım ya. Apır sapır oyunları bana önermeyin. En uyuz olduğum şey yani. Bak. Sesimi çıkartmıyorum. bir, iki ama yani yaptığınız saçmalık farkında değilsiniz. Ben e, Realme telefonlarımdan oynarım bu oyunu. Neden özellikle Realme ya da Oppo telefonları seçiyorum? Oppo te- almadım da Realme telefonlarım var. Oppo çünkü fiyatına göre kazık bir telefon ama Oppo, Realme, OnePlus, Vivo'larda e, aynı arayüz vardır ve oyun alanı kısmında e, çağrıları engelleme vardır. E, o oyun alanı kısmına hangi oyunu atar ve o oyun alanı içerisinden o oyunu açarsanız çağrıları da engelle dediğiniz zaman oyun sırasında o oyun açıldığı anda çağrılar engellenir. Ve sadece Art of War üçü çağrıları, yani oynadığım sırada çağrılar engellensin diyorum. Sırf bu yüzden Realme telefonlar ya da Oppo telefonlar tercih ediyorum. Ya da işte e, B B K'nın şirketinin telefonlarını. Yani oyun alanında çağrıları engelleme yok diye şu anda mesela Poco X üçü çok beğendim. Ama maalesef ki oyun alanında çağrıları engelleme olmadığı için, çağrı engelleme olmadığı için Poco X üçten vazgeçtim. Realme altı Pro'dan falan bilmem neden çok daha iyi bir telefon. Ama maalesef ki Game Turbo diye bir şeyi var, oyun alanı kısmı var. Orada da çağrıları engelleme yok. Yani beni şu Art of War üçte yaptığım savaşlar sırasında Bir saat e, sürebilir. Yeri gelir on altı on beş dakikada yenebilirim. Yeri gelir yirmi dakikada yenerim. Yeri gelir beş dakikada indiririm. Ama işte o beş dakikada, on dakikada ya da işte en fazla bir saat süre içerisinde herhangi beni, herhangi birisi beni arayamasın diye çağrılarımı engellemek için özellikle Realme telefon seçiyorum. Özellikle Oppo telefon seçerim. İşte yani B B K şirketinin telefonlarını sırf o oyun alanındaki çağrıları engelleme yüzünden. Ve sadece Art of War üç vardır oyun alanı kısmında. Başka oyunlar var mı? Var. Rivals'ı açık konuşayım. Rivals'ı sadece geçenlerde Rivals'la ilgili video paylaştım. Ya bu oyunla ilgili daha çok video atsana abi. Ya iyi çocuksunuz, hoş çocuksunuz da yani ses etmedim ama bir iki ben inadına atmadım bu seferde. Aa şimdi bir tane piçin teki de kalkmış top var oyna da oyun görsün gözün gibi salak saçma yorumlar yazıyor. Aa bu saatten sonra Art of War üçten başka video olmayacak kanalımda. Art of War üçü beğenmeyen kafadan siktir olup gitsin. Art of War üç kadar beğendiğiniz başka bir oyun varsa o, onlar da siktir olup gitsin. Başka bir oyun oynayabilirsiniz. Bak ne diyorum. Oyun alanı kısmında sadece Art of War üç var. Çağrılar engellensin diye. Diğer oyunlar dışarıda. Realme telefonlarımdan oynadığım zaman diğer oyunlar dışarıda ya da işte şu andaki elimdeki Redmi Note sekizde falan oynarım. Çağrıları engellese de olur, engellemese de olur Rivals oynarken. Yani birisi telefonu açtığı zaman maç sırasında sikimde olmaz. Maçı kazanmışım, kaybetmişim Rivals'ta oynarken. Sikimde olmaz. Başka bir oyun oynarken direkt o çağrıya cevap veririm. Ama şu anda bu gördüğünüz Art of War üçü oynarken özellikle Realme telefonlardan seçiyorum. Çünkü bu çok başıma geldi. Çok sevdiğim insanlar da arayıp ısrarla arayıp duruyor. Ee, en sonunda yani e, açıp telefonu kapat diye bağırdığımı bilirim. Bu olay başıma gelmesin diye Realme telefon alıyorum. Şu maçları yaparken kimse beni arayamasın diye. Kalbini kırmayayım kimsenin diye özel olarak Realme telefon seçiyorum. Kazık bile olsa yeri geldiğinde, Oppo telefonlar kazık bile olsa benim için M I U I arayüzü yok yani. Özellikle o oyun alanındaki çağrıları engellemeden dolayı benim için sadece B B K şirketi telefonları var seçilebilecek. Yani şu maçları yaparken kimse beni rahatsız edemesin. Ha, öbür telefon, öbür numaralarımdan arayabilirler. Onu açarım. Savaş sırasında omzuma sıkıştırırım. Kulağımla omzum arasına. Konuşmaya devam ederim. Bir yandan maç yaparım. O önemli değil. Aramış ama oynadığım, oyun oynadığım sırada oyun oynadığım telefondan beni arayamasınlar diye özellikle Realme telefon seçiyorum ve oyun alanı kısmında da sadece Art of War üç var. Diğer oyunları Realme telefonundan da dışarıdan, yani oyun alanının içinden açmıyorum. Dışından açıyorum ki oyun sırasında, savaş sırasında e, Rivals veyahut da işte yeni bir oyuna başladım şimdi F bir Racing diye. Yarış sırasında, maç sırasında Rivals'ta falan ya da F bir Racing'de oynarken, Mobile Racing'de Birisi beni arayabilir, hiç de sikimde olmaz. O sırada maçı kaybetmişim falan. Ama Art of War üçteki maçı kaybedersem birisi beni sürekli aradı diye, rahatsız etti diye ben çıldırırım yani. Siz de bu o kişi kim olursa olsun açar söverim yani. O yüzden bu olay olmasın diye ben özellikle B B K şirketinin dört markasına bakıyorum sadece. Yani telefon alırken, seçerken. Yani ne kadar fan olduğumuzun farkında değilsiniz. Özellikle Realme telefon seçtim. Realme altı Pro çok iyi bir telefon. Fiyatına göre. Ee, B B K şirketinin çoğu telefonu modeli kazıktır, onu söyleyeyim. Realme altı Pro hariç. Onun dışındakilerin hepsi bildiğin kök gibi kazık böyle. Yani Poco X üç var. Çok iyi bir telefon. Çok güzel bir telefon. İşte yedi yüz otuz iki G işlemci, yeni işlemci getirmiş falan. Çok iyi bir telefon. Hızı falan çok iyi. Fiyatına göre. Fiyat performans canavarı bir telefon ama sırf Game Turbo alanında, M I U I'da oyun alanı değil ismi. Game Turbo yazıyor. Orada çağrı engelleme yok diye M I U I arayüzlü telefonları, yani Xiaomi arayüzlü telefonlara bakmıyorum. Yüzüne bile bakmıyorum. Yani Art of War üç yüzünden ben Art of War üçe göre telefon seçiyorum kardeşim. Sizin haberiniz yok ya. Mal mal yorumlar yazıyorsunuz. Ya bak hadi neyse de bu oyunu oynayan aşırı derecede fan psikopat adamlar var. Bir gün sizi bulur, kafanızı kopartırlar ha gövdenizden. Salak salak çelik çomak. Ya önerdiği oyun da top var ya. Top var mıdır? Topitik, topitik midir nedir? Abuk subuk oyunlar. Rise of Kingdoms'lar bilmem ne. Bizim için yok o oyunlar. Ne diyorum bak, Art of War üçten hariçte sadece Rivals'ı, R T S benzeri bir strateji türü diyelim. Rivals oynuyorum. Onunla da e, ortadaki o yarak gibi e, nükleerin hı-, e, kontrol altında tutmak gerekiyor. Hızlı karar vermemi hızlandırsın, antrenman olsun diye. Art of War üçte daha iyi oynayabileyim diye Rivals oynuyorum. Yani Art of War üçteki günlük zaferlerimi aldıktan sonra fazla zafer almamam gerekiyor. Bu bir stratejidir. Bunu anlayamazsınız. Günde sadece tek zafer alırım. Ondan sonra Rivals'la vakit geçiririm. Rivals sadece Art of War üç için antrenman oyunu. Yani bunu anlayın. Bizim için Art of War üçten başka bir oyun yok yani. Bunu kafanız basmıyorsa siktirin gidin la. Top War için kanal mı yok amına koyayım ya? Ha, Art of War üç diye kanal araması yaparsın. Kanal araması yapın YouTube'dan. Milyon, binlerce kanal ara-, kanal bulursunuz. Binlerce kanal bulursunuz. E, kanalımın ismini de A O üç diye değiştirdim. Sadece Art of War üçten başka video atmayacağım. Apır sapır yorumlar yazanlardan inadına. Bundan sonra başka bir video yok yani. Bu oyunun dışında bir video göremeyeceksiniz. İşinize gelmiyorsa zaten açıklama kısmına bakın benim kanalın. Art of War üçten başka oyun olmayacak ya. İşinize gelmiyorsa siktirin gidin yazmışım ben orada ya. Siktirin gidin, başka kanal mı yok amına koyayım ya. Bak Art of War üç kadar beğendiğiniz başka bir oyun varsa bile gene kanalımdan siktirin gidin.
Art of War üçü beğenmeyen zaten kafadan durmasın yani. Art of War üçü beğenip onun kadar beğendiğiniz başka bir oyun varsa bile gene siktir olup gidin kanalımdan. Bak ne diyorum. Sizin için Art of War üç tek olmalı. Benim kanalımda durmayı hak ediyorsanız. İşte o kadar. Siktir gidin şimdi, salak salak yorumları yazmayın.